Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Yeniden bir başka Starfield videosu ile birlikte karşınızdayım. Bu videoda karakterimizin dış görünüşünü nasıl değiştireceğiz ve bunlara nereden erişebiliriz diye bir içerik hazırlamak istedim sizler için. Burada beş farklı konum var karakterimizin dış görünüşünü değiştirebileceğimiz. Bunlardan ilki tabii ki ilk geldiğimiz biricik e, gezegenimiz Alpha Centauri'deki Jemison ve New Atlantis şehri. New Atlantis şehrine girdiğiniz zaman geminize şu kontrol noktasına geçip Commercial District'e gitmeniz gerekiyor.
You will be scanned as you enter the city. Please. Okay, no bounty.
Bugün epey kalabalıkmış. Buradaki Transit Car'a atlayıp Commercial District'e gidiyoruz. Commercial District'e geldikten sonra Terra Brew Coffee solumuzda kalıyor. Onu geçip buradaki Infinity bölümünü de geçmemiz gerekiyor. Burada bir Enhance var. Enhance Clinic'ler herhangi bir yerdeki herhangi bir Enhance Clinic sizin görünüşünüzü değiştirmenize yardımcı oluyor. Buradaki arkadaşla konuşuyoruz.
You Enhance is here for you, no matter your needs.
beş yüz kredi karşılığında her seferinde beş yüz kredi karşılığında servisinizi kullanmak istiyorum seçeneğini seçerek
Okay, what can we do for you today?
karakterimizin tipini hatta cinsiyetini dahi değiştirmemiz mümkün. Burada pek çok karakter yaratırken pek çok seçenek zaten burada da var gördüğünüz gibi. Finish diyerek karakterimizin adını yazıyoruz. Herhangi bir değişiklik yaptıysanız ee, burada bir değişiklik yapabilirsiniz. Size kalmış bir seçenek bu. Confirm deyip yes diyoruz ve karakterimizin görünüşü değişmiş oluyor. Tabii ki ben şu an bir değişiklik yapmadığım için benim karakterimde bir değişiklik yok. Şimdi gitmemiz gereken yer Volley Güneş sistemi. Orada Neon City var. Neon City'de karakterimizin yine dış görünüşünü değiştirmemiz mümkün. Hemen Neon City'ye gidiyoruz buradan. Şurada Volley Güneş sisteminde Neon, Volley Alpha ve Neon Core. Neon Core'a açtıysanız buraya girebilirsiniz ancak öncesinde tabii ki Neon'a gelmeniz lazım. Neon Core şehrin içi. Neon, Neon bölümüne gidelim. Oradan göstereyim en azından. Neon'a indik.
İlerideki asansörü kullanmamız gerekecek.
Keep moving. Scanners won't hurt you.
Hemen platforma çıkalım. Burada asansörden indikten sonra Enhance Clinic'i bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Enhance Clinic hemen şurada bir göz bizi karşılıyor. Görüyorsunuz Enhance şeklinde. Oraya gitmemiz lazım. Asansörden inince sağ tarafa girmeniz gerekiyor. Burada Enhance bölümünden giriş yapıp her Enhance bölümü ayrı ayrı şeyler karşılamıyor sizin için.
But everyone can use a face change once in a while. Welcome to Enhance. If you're tired of seeing that same old face in the mirror every morning and you're looking for something different, we can help. Our state-of-the-art machinery uses a patented proprietary technology that can reshape your facial features or give you a new head of hair.
Pekala. Her karakter de tabii ki burada kendi teknolojisini anlatıyor.
For a small one-time fee, you can enhance yourself and bring a big warm smile to your brand new face.
Yine beş yüz kredi ödeyerek e, bu Enhance'e girmeniz mümkün.
You'll thank yourself after you see your new look.
Buradan mesela burada bir değişiklik yapalım. Ee, örneğin şöyle bir değişiklik yapalım. Yine adımız Denixius. Burada karakterimizin tipini çok radikal bir şekilde değiştirdiğimiz için e, isim değişikliği de veriyor. Şeyi hatırlıyorsunuzdur. Skyrim'de Rift'te vardı. Thieves Guild'de. Oradaki gibi çalışıyor aslında. Şimdi bir sonraki hedefimiz ee, Mars'taki yerleşim yeri olacak. Oraya da şöyle gidelim. Mars Soy sisteminde ee, şurada. Burada Donya'ya e, Launchpad açıksa oraya gidebilirsiniz ancak ben direkt şuraya gideceğim. Orada spoiler yiyebiliriz çünkü. Sizin için spoiler olabilir. Ben hemen Cydonia'ya gireceğim. Zaten her ihtimale karşı o şehre girmeniz gerekiyor yani. O yüzden sıkıntı yok.
Change office located in Cydonia.
Cydonia'ya geldikten sonra arkadaşlar öncelikle gitmemiz gereken yer tabii ki bar kısmı. Yani bardan yukarı çıkmamız lazım. Sol tarafta.
Leeches on the hull, multiple leeches in the grav drive.
Burada olmalı.
Suppose that would explain the brownouts. So what's this going to run?
Burada bir arkadaş bara girecek mesela. Onu takip etmemiz gerekebilir.
Five figures?
Buradan girip
Five?
Gemiyi göstermemek için. Gemiyi de niye değiştirmediysem yalnız. Evet, Cydonia'ya geldik.
Do your part to keep.
Unless you're a miner.
Buradan sonra
Don't come crying to me if anything happens.
merdivenlerden değil de bu yoldan <laughs> aşağı inip sola buradaki Enhance bölümünü bulmamız mümkün.
Just said the governor's office is right out there.
Buraya girdiğimizde bu arkadaşla konuşup
I'd give anything for a trip. We all want to look our best.
Enhance değiştirebilmemiz mümkün.
Am I right? Be safe.
Şimdi buradan sonra Akila City var. Akila City'ye gidelim. O da şurada. Burada Akila'yı bulacağız. Akila'da Akila City'ye ineceğiz. Akila City'ye geldiğimizde bu ana kapıyı geçip Baraka girişinde geçmemiz gerekiyor. Gemiyle ilgili ben buraları bir hızlıca geçeceğim.
By order, You didn't hear this from me?
Burada çünkü bir görev var. Ee, buraya geldikten sonra, ana kapıyı geçtikten sonra merdivenlerden yukarı geçmemiz gerekiyor. Baraka'dan sonra ee, orayı şöyle entrance yerine bakalım. Burada <laughs> heh, şurası.
Sir, there's a bank robbery going on right now.
Buradan inip
What are you doing?
şu şekilde yukarıya çıkmamız mümkün. Ben o ana caddeden gitmedim ki, orada quest var çünkü, spoiler olmasın. Burada Enhance bölümüne girip bu hanımefendiyle konuşursak
Hopefully another eager customer. Time to make you pop. A new face. Hopefully going to be newer soon. Welcome to Enhance, where if you can imagine it, I can make your dreams come true. So pull up a chair and let's give you a makeover.
beş yüz kredimizi ödeyerek burada da işimizi hallettirebiliyoruz.
You don't be a stranger.
Şimdi gideceğimiz yer, son yer Porrima. Porrima, Porrima iki gezegeninde, Porrima sisteminde Porrima iki gezegeninde olacak. O da burada. Buraları siz görev icabı açmamış olabilirsiniz ama şimdilik ben böyle göstereyim. Porrima iki gezegenine gelelim. Porrima iki gezegeninde şurada Paradiso'ya iniyoruz.
Evet, Paradiso'ya geldiğimizde bu muhteşem Fallout-vari bir <laughs> seksenlerden çıkmış ama Fallout-vari bir ekran bizi karşılıyor görüntü. Burada küçük mavi bina. Burası çok güzel yer bu arada arkadaşlar. Burada Enhance gördüğünüz yer. Burada Enhance bölümüne girip bu hemen Paradiso otelinin altında kapıyı açıp bu hanımefendiyle konuşursak.
I promise, when we're done with you, you'll feel as good about yourself as I do. Why, hello, darling. Welcome to Enhance Paradiso. You too can use our services to help you feel as good about your appearance as I do mine. We can make you thinner, larger, change your hair, your face, or even your sex. Anything you want. Or perhaps I can interest you in the Paradiso Getaway Bundle promotion. This is a one-time offer for new Paradiso customers. Once you decline, it's gone.
Evet, burada <laughs> yedi yüz kredi olacak. Ee, bunu da aldığımızda
Yes, goodbye, darling.
sonuncu yerini, yani sonuncu kez Enhance bölümünün yerini görmüş olduk. Tekrarlayayım. Starfield'da karakterini, karakterimizin dış görünüşünü değiştirmek için beş farklı konum var. Bir tanesi Alpha Centauri'deki ee, New Atlantis Jameson'da. Bir diğeri Volley'de, Neon City'de. Üçüncüsü Sol'de, yani bizim şu anki güneş sistemimizde gerçek hayattaki Mars'ta. Güneş sistemindeki Mars'ta, Cydonia'da. Bir diğeri Paradiso'da, Porrima ve Porrima iki. Porrima sisteminde Po-, e, Porrima iki gezegeninde. Sonuncusu da şu adını okumakta <laughs> ısrar etmediğim sistemde Akila City'de. Ee, bu şekilde arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, bilgilendirici bir bölüm olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.